Herba Kitchen mutfağından merhabalar. Herkes iyidir umarım. Bugün yalancı tavuk göğsü tarifimizi beraber yapalım istedik. Malzemelerimizi sıralayalım öncelikle. 2,5 su bardağı süt, 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı beyaz un, rengi dönmesin diye beyaz un kullanıyoruz. 1 çay bardağı toz şeker. Üstünü süslemek için de bir miktar tarçın. Tarifimize geçelim. Tereyağımızı koyduk. Ateşte bir güzel eridi. Şimdi fazla kısık ateşte erittik ki yanmasın. Çünkü unumuzu kavuracağız. Bir çay bardağı unumuzu koyuyoruz. Güzelce hiç topak olmayacak şekilde kavuruyoruz bir müddet. Devam ediyoruz kavurma işlemine. Harika gözüküyor. Bir de kokuyu alabilseniz İnşallah teknoloji o noktaya da gelecek. Kokuları da yayınlayabileceğiz. Güzel kaynama noktasına, güzel bir kavurma noktasına geldi. Şimdi sıra sütümüzü ilave etmekte. Edelim. Şimdi kıvamımız çok güzel. Şekeri ilave etme zamanı geldi. Toz şeker koyuyoruz. Şimdi süslememizi yapalım. Tarçınla. Üzerini bir güzel. Tarçın şekeri dengelemeye de yarıyor biliyorsunuz. Yalancı tavuk göğsümüz hazır. Birkaç saat buzdolabında serinlettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Hatta üzerinde böyle bir kup beyaz dondurma da servis edebilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Afiyetle yemeniz için. Yorumlarınızı bekliyorum videoların altına. Kendinize iyi bakın.